Böyle idare ediyoruz.
Çalışsan da bir şey kazanamıyor. Çalışsan.
Şimdi gelecek bu ortamı düzeltecek mi acaba?
Ya taşı sıksan suyu çıkartırsın. Ne demek çalışmak?
Hayır hayır. Cevabımızda bir laf yok yani. Havadan inme bir şey mi?
Demek ki ya.
Neyi denedik?
Denesene
50 sene, 60 senedir CHP dene, dene, dene.
Sen yaşın kaç?
Doğum 57 benim.
Ya ben 54 doğumluyum.
Ha.
Ben CHP'de olunca ben 4 yaşındaydım.
Yok, yok, bir dakika.
Şimdi eski bir CHP, eski bir CHP yok. Hah, eski bir CHP yok.
Daha iyisi bu.
Atatürk'ün partisini ne hale getirdi? Biliyorsunuz değil mi?
Atatürk'ün partisi, Atatürk'ün partisi.
Bak memleketimizin adamısın. Seni iyi tanıyorum. Bak güzel insan.
Siz tanıyorum. Siz de güzel
Şimdi aynı eski bir dakika adam gibi davranıyoruz. Adamız biz.
Abi tamam canlı yiyeyim.
Ama geçmişteki ortama geri götürmeyin.
CHP'yi kimse
Bir zaman sağcı, solcu, Alevi, Sünni aynı ortama.
Siz götürmeyin. Siz ülkeyi ne hale getirdiniz ya? Kim ayrıştırıyor şu an? Kim ayrıştırıyor şu an?
Peki şurada CHP geldi, oteli bir dakika, bir dakika.
Şu an Tayyip'ten başka ayrıştıran var mı?
Hayır, hayır tırnağı olamazsın. Onu bırak sen.
Ya boş ver sen işte.
Kendine gel.
Ya dur ya.
Şurada getirdiğimiz, şurada getirdiğimiz
Benim memleketimde bana şey yapamaz ya.
Tayyip bizi şey ise de fark etmez.
şey Demirtaş'ı burada, Demirtaş'ı burada, Demirtaş'ı burada konuşturduğumuz CHP'nin otobüsünün üstünde.
Ya sen boş ver orada. Ya boş ver. Kim getirdi orada? Kim getirdi? 35 insan niye?
Ha, neye yaktı?
Niye?
Kime sorarsan sor, kim yaktı?
Ulaş abi tamam ya. Vekilim gelsene ya.
Yakan kim?
Ya.
Yakan kim?
Senin anlayışın işte.
Senin anlayışın farklı.
Sen kardeş.
He.
Ya siz boş ver.
Evet Yıldız.
Misafire böyle mi?
Ben hayır soru soruyor cevap alalım.
Sivaslı böyle mi? Ben sana Ya iyi tamam.
Ben de Yıldız 50. Bu memleket doğmayım ben.
Ya misafirperverdir bak Sivaslı.
Peki diyor ki bak, İmdat
Ya bırak tamam.
Ya
vekilim ne diyor?
Sen bak
sayın vekilim.
Bir dakika abi.
sen ev sahibisin. Buraya bak bu kadar insan geldi.
Vekilim bir laf söylüyor. Bir dakika abi. Vekilim abi.
Sen söyleme be. Ben de vekilim.
Siz de mi vekilsiniz?
Tabii ki.
Söyle.
Bu diyor oteli kim yaktı diyor. Oteli yakanla beraber Temel Karamollaoğlu'yla kol kola geziyor.
Sen oy verdin, Temel'e vermedin.
Ben vermem Temel'e oy.
Ya bırak.
Temel'e vallahi vermem.
Ya bırak.
Balını alayım vermedim.
Bırak ya.
Ya
Vermedim vermem.
Bu kadar yapılacak kavga mı?
Ama bunu bilin bilin.
Ya bırak, bunların yüzünden Sivas bu halde bunların yüzünden işte ya.
Şimdi sakallıyla beraber geziyorsunuz. Beraber geziyorsunuz.
Sivas bunların yüzünden işte bu halde ya.
Niye bunların yüzünden?
Kardeşim bak.
He. Sen Temel Karamollaoğlu'yla kol kola geziyorsun. Oteli yakan o oteli.
Bunu yüceltmeyin. Bırak.
Oteli yakan.
Gel.